Harikasınız. Ne güzel görünür. <clears throat> Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlar, değerli konuklar, Şahkulu Vakfı'nın düzenlediği 3. Ozanlar Festivali ile ilgili yaptığımız basın açıklamasına hoş geldiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Valla ozanlık geleneği bu topraklarda yüzlerce yıl dersem azaltmış olurum. Binlerce yıldır bizim topraklarımızda çok önemli bir gelenek. Bu gelenek <clears throat> Aleviler açısından kuşkusuz çok daha önemli bir yer tutuyor. Özellikle yazılı kültür yanında sözlü kültürün devamı açısından son derece değerli ve önemli. Şahkulu Dergahı da 700 yıllık bir dergah ve bu dergah bundan önce iki kez Ozanlar Festivali yaptı. Bu geleneğin devam etmesi gerekiyor. Bu gelenek son derece önemli. Kentleşmeyle birlikte özellikle iç ve dış göçlerle birlikte ozanlık geleneği ciddi bir biçimde işin doğrusu yani azaldı. Ciddi bir erozyona uğradı. Şahkulu kendi geleneğine de uygun olarak ozanlık geleneğini kentlerde yaşatmak istiyor. Kentlerde de yaşatmak istiyor. Bu anlamıyla da 23-24 Eylül'de 3. kez Şahkulu Sultan Vakfı Ozanlar Festivali yapacak. Daha önceki festivallerimize katılmış olanlar olabilir. Türkiye'nin farklı yerlerinden yaklaşık 60 ozanın katılacağı bir festival olacak. Ciddi başvurular aldık. O başvuruları değerlendirdik. 2 gün sürecek Ozanlar Festivali'nde iki önemli panele de burada bir biçimde yer vereceğiz. Birincisi bu yıl biliyorsunuz Aşık Veysel'in hem 50. ölüm yıl dönümü hem de UNESCO tarafından Aşık Veysel Yılı olarak ilan edilmiş durumda. Festivalin birinci günü yani 23 Eylül Cumartesi günü Aşık Veysel'le ilgili bir açık oturum yapacağız. Orada hem ozanlık geleneğini hem de Aşık Veysel'i anlatacağız. Değerli akademisyenler, ozanlar, halk ozanları onu anlatacak. İkinci günde Cumhuriyet'in 100. yılında ozanlık geleneği diye bir başka panel yapacağız. Bu iki panel dışında ozanlar iki gün boyunca birer parçasını kendileri çıkıp söyleyecekler. Pazar günü akşam finalde de değerli sanatçılarımızla ve ozanlarla birlikte bir ortak parçayı dillendireceğiz. Bugün bu çalışmayı Şahkulu Sultan Vakfı çerçevesinde bir ekip hazırlıyor. Daha önce de bu çalışma içinde yer almış arkadaşlarımız var. Şahkulu Sultan Vakfı Başkanı Sayın Hasan Şahin bu çalışmanın komisyon başkanı. Sayın Hüseyin Taştekin bu ilk iki çalışmada da doğrudan yer almış. Bu işin gerçekten arka plandaki en önemli isimlerinden biri. Sayın Kamber Duran Durna, özür diliyorum.
Durna.
Kamber Durna bu çalışma grubunda. Sayın Ayhan Aydın, Ayhan Işık diyecektim. Ayhan Işık da önemli.
Ayhan Işık bak tam da Ayhan Işık diyorsun yani.
Ayhan Işık da öyle mi? Yani Ayhancığım, Ayhan Işık'ı almak da yani evet. Yani evet, kendisi de gördüğünüz gibi Ayhan Işık kadar jön yani.
Ayhan Işık adam çok yakışıklı yani.
Öyle de bir özelliği var ama Ayhan Hoca'ya şimdi böyle bir dil sürçmesi de olduğu için söyleyeyim.
Güzel oldu, güzel.
Aslında bizim coğrafyamızda yani şu anda Ayhan Hoca canlı tarih dersem abartmış olmam. Yani yalnızca Anadolu açısından değil, Balkanlar açısından da önemli bir isim.
Evet. Balkan bölgesi. Evet.
Son iki kitabı çıktı. Bir tanesi Bulgaristan'la ilgili, Bulgaristan'daki Alevileri anlatıyor. Diğeri de Yunanistan'la ilgili. Bu arada hocam reklamı da yapmış oldu.
Ha, güzel reklam oldu.
Şey yok. Bir diğeri, evet, bir diğeri de bu şeyde ben varım.
Faydalı bir reklam.
Tabii Hasan Can'ı da özellikle iletişimler Hasan Can'ı da unutmamak gerekiyor. Hasan Can'la da birlikte çalışıyoruz. Peki kimler var? Aslında hep birçoğunuz yakından tanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Ozanlar Festivali basın açıklaması ona uygun bir şey. Müsaadenizle kadınlardan başlamak isterim. Sinem Bacı burada. Sinem Bacı Alevi Ozanlık geleneğindeki önemli isimlerden bir tanesi. Sevgili Aynur Haşhaş burada. Yalnızca sanatçı kimliği değil, derin bilgisiyle de, çünkü biz burada yaptığımız akademilerde Aynur Haşhaş'ın derin bilgisini gördük gerçekten. Akademik düzeyde de önemli bir isim. Sevgili Mazlum Çimen burada. Hocam hoş geldiniz. Ve o anlamıyla da içimizde sanıyorum yaş olarak hepimizden biraz daha yaşı ileride olan sevgili Ali Cevat Yürekli ozanımız burada. Hasan Şahin Vakıf Başkanımız.
Ve Adnancığımız.
Efendim?
Adnancığımız, Zakir'imiz.
Ya tabii Zakir'imiz burada. Çok özür diliyorum tabii.
Adnancığımız.
Evet.
Adnan Kılıç.
Adnan Kılıç Zakir'imiz de burada. Konuşmalardan sonra kısa konuşmalar olacak. Ben tek tek söz vereceğim. Kısa konuşmalardan sonra ozanlarımız birer parça seslendirecek. Tabii Zakir'imiz Adnan Bey de bir parça seslendirecek. Ben şimdi sözü bu 3. Ozanlar Festivali ile ilgili genel bir çerçeveyi çizmek için Şahkulu Sultan Vakfı Başkanı Sayın Hasan Şahin'e bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın basın mensupları, sayın sanatçı dostlarımız ve sayın misafirler. Dergahımızın geleneksel olarak düzenlediği Ozanlar Festivali'nin <clears throat> üçüncüsünü 23-24 Eylül tarihlerinde gerçekleştireceğiz. Yönetim Kurulu Başkanı olarak ben, yönetim kurulumuz ve mütevelli heyetimiz adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bu etkinliğimizin toplumumuza duyurulması konusunda siz değerli basın mensuplarımıza önemli görevler düşüyor. Sizleri bu konuda bilgilendirmek için davet etmiş bulunuyoruz.
Bildiğiniz gibi bizim kültürümüzü, inancımızı yüzlerce yıl yaşatan ve günümüze aktaran ozanlarımız olmuştur. Bu geleneğimiz hala bütün canlılığı ile varlığını sürdürüyor. Ozanlar Festivali'nin duyurusunu yaptıktan sonra beklediğimizin çok ötesinde talepler aldık. Bunların bir kısmına yer verebiliyoruz maalesef. Önümüzdeki zamanlarda etkinliklerimiz süreceğinden diğer ozanlarımızı da sonraki etkinliklerimizde toplumla buluşturacağız. Bundan sonraki etkinliklerimiz öncesinde siz basın mensuplarımızla sık sık beraber olmayı diliyoruz. Ozanlar Festivali ile ilgili çalışmaları Şahkulu Sultan Dergahımızda bir ekip olarak oluşturarak hazırladık. Biraz önce Necdet Bey bahsetti. Bu ekipte gazeteci arkadaşımız Necdet Saraç Bey, araştırmacı yazar Ayhan Aydın Bey, araştırmacı yazar aynı zamanda dergah koordinatörümüz Kamber Durna Bey, bir de üyemiz gizli kahramanlardan diyorum ben, 40 yıldır dergahımızda onun aynı zamanda mütevelli üyemiz Sayın Hüseyin Taştekin Bey bulunmaktadır. Kendilerine huzurlarınızda özverili çalışmalarından dolayı müteşekkir olduğumu belirtmek isterim. Sözlerime son verirken katılımınızdan dolayı tekrar çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım.
Evet, teşekkür ediyoruz. Hasan Başkan'a teşekkür ediyoruz. Ve hemen sözü, yani şimdi tabii Mazlum Çimen'i anlatmak da zor. Yani sanatçı desem tek başına, evet anlatmayayım Mazlum Çimen'i hepiniz biliyorsunuz.
Ya, anlatma bence.
Ben sözü sevgili Mazlum Çimen'e bırakıyorum.
Şimdi benim çok fazla söyleyeceğim bir sözcük var mı diye düşünüyorum. Öncelikle burada olmamın sebebini açıklamam gerekiyor. Çünkü ben aşıklık geleneğinden gelen bir ailenin çocuğuyum. Yani asıl mesleğim bale ama ben aşıklık geleneğinden gelen bir çocuğum. Bu anlamda da aşıklık geleneğini ve bu coğrafyadaki ozanlık geleneğini çok önemseyen birisi olarak buradayım. Çünkü gerçekten önemli bir taşıyıcılık görevi yapan bir yapı var aşıklığın ya da ozanlığın. Şu an ne derece hayata geçiyor ya da hayatımızın neresinde var onu bilemiyorum, tartışabiliriz. Ya da çok sağlıklı bir şekilde bugünlere kadar gelebildi mi ya da geldi mi ya da hala var mı? Bunlar hep tartışılabilir belki ama benim için önemli bir nokta. Sanıyorum böyle duyuluyor değil mi?
Televizyon.
Bunun için buradayım ve önemsediğim için ve buraya bir katkı sunabilir miyim diye, varlığım bir katkı oluşturur diye düşündüm. Onun için buradayım. Aşıklık geleneği şu anlamda önemsiyorum. Önemsediğim iki boyutu var bunun. Bir duygusal, bir siyasal olarak bakmak gerekiyor. Duygusal boyutunu müzikal ve kültürel olarak algılarım ama bir de bunun günün ve insanın dönüşümü, doğanın dönüşümü, insanın doğaya uyumu ya da doğanın insana uyumu arasında ekosistemleri hepsini takarak Dönüşümünde de yer alabilen bir unsur olduğu için önemsiyorum aşıklık geleneğini, ozan geleneğini. Ozanları ikiye mi ayırırız, üçe mi ayırırız, dörde mi ayırırız? Bunun tartışmasına hiç girmek istemem. Ama bütününe baktığımızda ozanlık bir taşıyıcılıktır o iş yani aşıklık daha doğrusu. Ozanla aşık birbirine karıştırabiliyoruz bazen de. Ve aşıklık bizim Güneydoğu doğumuza baktığımızda coğrafi bir dengbej geleneği gibi bizde de aşıklık geleneği bir taşıyıcılıktır aslında. Sorunları taşımak, sevdaları taşımak, haberleri taşımak gibi. Bu anlamda aslında Alevi Bektaşi kültürü içerisinde bakın çok önemli bir yer kapsıyor. Büyük öneminin bir tanesi yani şöyle belirtmekte fayda var. Çünkü sözcüklerin birbirini kırmasını da istemiyorum. Siyasal boyutuna baktığımızda gerçekten çok önemli çünkü aşıklık geleneğini siyasal boyutunda biz Türkiye tarihinde coğrafik olarak baktığımızda, tarihsel olarak baktığımızda daha da önemli olduğunu 60'larla 80'ler arasında çok daha önemsiyoruz. Çok da önemli olduğu ortaya çıkıyor ama bunun yüzyıllar boyu geriye gittiğimizde de Pir Sultanlardan da geri gittiğimizde, Nesimilere kadar gittiğimizde siyasal yelpazesini devamlı koruduğunu görüyoruz. Yani bizde aşk, sevda, doğa sözcüklerin ötesinde siyasal sorunları çok daha öne almış bir yapı da ortaya çıkıyor. Çünkü Alevi Bektaşi kültürü kendini var etmek ve korumakla ve gelişen baskılara karşı durmakla da ilgili bir yanı olduğu için buradan çıkan sözcükler ve aşıklar da çok daha <clears throat> değerli bir yere geçiyor. Fazla konuyu dağıtmadan toparlayayım. Aşıklık geleneğinin Şahkulu Dergahı'nın çatısı altında devam etmesi benim için bir onurdur. Çok keyifli bir şey. Ama bunun ne kadar sağlıklı yürütülebileceği ya da ne kadar günümüzdeki aşıkları yeniden bir araya getirebileceği konusu da benim konum değil, dergahın konusudur. Bu yolda başarılar diliyorum aşk ile.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Mazlum Çimen'e. Tabii burada Nesimi Çimen'i de saygıyla anmadan, yad etmeden geçmek mümkün değil.
Yad edelim. Yad etmiş olalım.
Devri daim olsun. Türkiye'nin herhalde gelmiş geçmiş en önemli ozan aşıklarından birisiydi. Evet. Şimdi ben sözü sevgili Aynur Haşhaş'a bırakmak istiyorum. Onunla diyecek dinleyelim.
Ozanlık ve aşıklık kuşkusuz ki Alevi inancının, Bektaşi inancının mihenk taşıdır aslında. Çünkü sözlü gelenekler ve horlanan, aşağılanan inançların aşıkları ve ozanları ne kadar güçlü olursa onun devamlılığı ve güne taşınması da o kadar güçlü olur.
Tabii biraz önce Mazlum'un dediği gibi aşıklık, ozanlık günümüze nasıl taşındı? Hani geçmişteki dokularıyla devam ediyor mu? Kuşkusuz onlarda eksiklikler oldu. Bu nedenle Şahkulu Dergahı'nın, işte 700 yıllık bir dergahın binlerce yıldan gelen aşıklık, ozanlık geleneğini ev sahipliği yapması kuşkusuz güne aktarmak anlamında önemli. Fakat ben aşıklık, ozanlık geleneğini gezici, dolaşan, oturan ya da bir binada sıkışmış değil de o şeyini gezici aşıklık ozanlığını sürdürmesini isterim. Şimdi şöyle bir şey, ozanlarımız olmadığı sürece, aşıklarımız olmadığı sürece Alevi inancının bugünlere gelmesi aslında çok zor olurdu. Dedeler var evet ama aşıklar, ozanlar geziciliğiyle, dolaşmasıyla gitmedikleri coğrafya kalmadığı için bizim için önemli. Ve biz bunu korumalıyız. Şunu söylemek isterim. Neden hep Alevi inancı diyoruz? Çünkü aşıklık ve ozanlık geleneği yapılan çalışmalarda şunu gösterdi ki Alevi inancına sahip toplumlarda var. Yani ozanlar böyle etkileşimler olabilir. Başka toplumlarda da başka isimlerle anılabilir. Ama inancı taşıma, insanların siyasi duruşunu taşıma, sevdalarını taşıma aşıklık, ozanlık geleneğinde Alevilikte önemli. Umarım devam etmesini sağlayacağız. Umarım bu belki küçük dökülmeler olacak, belki tam görevlerini bizim düşündüğümüz gibi yapmamış olabilirler. Ama ben her şey aslında rücu eder diyorum. Bu göze bitmez. Bu göze belki biraz durulabilir ama bu kaynamaya devam eder. Her ozan aşık kendisini dolaştığı sürece kendinden doğumlar olacaktır yani. Bu doğumların devamını dilemekle ve bugüne aktarmanın güzelliğiyle bu yol devam etsin isterim. Ama burada bir şey vurgulamak istiyorum. Kadın aşıkların da çoğalmasını isterim. Belki gezici aşıklık, ozanlık geleneğini kadınlar yapamamış olabilir, coğrafi ya da siyasi durumlardan dolayı. Ama günümüzde çok rahat yapabilirler. Benim yaptığım çalışmada gerçekten ciddi anlamda kadın aşıklar ve ozanlar var. İsimleri belki biraz gölgede kalmış, bazen erkek isimleriyle takke yapmış olan kadınlar var geçmişte. Umarım kadın aşıklar da çoğalarak cinsiyetsiz can noktasında aşıklık, ozanlık geleneği devam eder. Sevgimle.
Evet, çok teşekkür ediyorum Sayın Aynur Haşhaş'a. Şimdi Aynur Haşhaş kadın ozanlar vurgusu yapınca ben de sözü hemen Sinem Bacı'ya bırakayım.
Evet.
Şu mikrofonları da oraya taşımış olalım.
Canlar ayakta mı oturarak mı nasıl bilmiyorum. Ben biraz saygıda kusur etmemeye çok dikkat ederim.
İstediğin gibi, içinden geldiği gibi.
Kendinizi nasıl iyi hissediyorsunuz?
Şimdi mikrofon benden yüksek kaldı, ayağa kalktım.
Tabii lütfen buyurun.
Tamam. Canım ya.
Öncelikle ilk kez böyle 51. yılında kalabalık bir basın huzurundayım. Hazırlayan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Aşıklık, ben önce bir dörtlükle başlayayım. Çünkü köyümde başladı benim. Genlerinde var olmalı bu aşıklık. Sonradan olmaz ki yollar çok dolaşık. Beşikten mezara olmayınca ben beni neyleyim, ben kime ne söyleyeyim? Değerli canlar, benim aşıklık geleneği, bu yolda var olmam, başta köyümde bir aşığın olması, Alevi olmam, cemleri gözlemlemem, babamın çok okuyan, elinde kitabı düşmeyen ama o kitabı okurken bir Pir Sultan, bir Veysel kitabı, mani, onun kendine göre bir makamı vardı, onu okur, söylerdi. Onu hep gözlemledim, kafamda yer etti. O böyle kafama yerleşti. Daha sonra okul hayatımda öğretmenim bir Ankara'da eczacıydı, gazete getiriyordu soba yakmak için. Ben öncelikle eğitimim 5 yaşında evim okul olan bir köy, ilk civardan gelen abiler, ablalar, abiler daha doğrusu, kadın kızlar yok tabii ki. Onlara yalvardım, defter, kitap, onlar her gün beni çalıştırdı. İlkokula başladığım zaman direkt ikinci sınıfa başlattılar beni. Ve
Memleket nereydi? Memleket köy neresi?
Zaralıyam, yaralıyam. Zara'nın Beypınar Nahiyesi Körpınar köyündenim.
Ozan'a sorarsan öyle olur işte yani.
Türkiye.
Evet, evet efendim.
Sarılıyor.
Hep başkandım. Biraz onlardan tabii kültür olarak ileride olduğum için, çünkü Cumhuriyet Gazetesi okuyorum. Orada sosyalizm, faşizm, komünizm, Mustafa Ekmekçileri okuyorum. Derken sömürüyü çözdüm. Bir gün öğretmenim de eczacı iğne yapıyor amcaya. Çabuk çabuk burada başlamadan, çünkü herhalde tanıtamam kendimi. Ben biraz pratik konuşurum.
Tamam sana.
Babam parayı uzattı. Para çok büyük geldi bana. Çıktım köy meydanına, öğrendim ya gazetelerde sol el kalkıyor, sömürüye işte baş kaldırıyor. Bu öğretmen köylüyü sömürüyor. Ben bağırıyorlar, beni susturamıyor. Sus kız, öğretmen duyacak. Hayır, bana ne, bu öğretmen köylüyü sömürüyor. Demek ki o günkü o yumruk, o haykırışım, o tepkim, o isyanım beni bugünlere getirdi canlar. O gün and içtim. Bu uğurda emeğe karşı, sömürüye karşı, zulme karşı, siyasal anlamda, sosyal anlamda pes etmek yok dedim. Her bedeli ödemeye razıyım. Çünkü Pir Sultan'ı ben örnek aldım.
Evet.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz Sinem Başkan. Şu mikrofonları şöyle başkan bir orta tarafa doğru şey yaparsak. Evet, son değerlendirmede Sayın Ali Cevat Yürekli'den geliyor.
Tamam, tamam isterdim.
Buyurun hocam.
Efendim, teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz.
Bu festivale emek verenlere, herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, beni Ozan olarak lanse ettiniz ama ben Ozan değilim, şöyle değilim. 50 yıldır bu ozanlık yolunda bir neferim. Eğer deryada bir damla olduysam ne mutlu bana diyorum. 1950 Sivas İmranlı Cerit Köylülüyüm. 40-50 yıldır Ankara'dayım. 3-5 yıldır İstanbul'dayım şu an. Bir dörtlükle bitirmek istiyorum. Ozanlar en çok sazıyla konuşur diyorum. Birlik olanlarda güç olur. Birlik olmayanlar bir hiç olur. Yarınlar daha da güç olur. Bugün varlığımız ne güzel diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Hem de mütevazinizle ilgili. Tabii çalıp söyleyecek şimdi Sayın Yürekli de, Sayın Sinem Başı da. Değerli basın mensubu arkadaşlar, sorunuz var mı acaba? Özellikle hem Hadise Hanım'a. Sorusu olan arkadaşımız var mı? Peki. O zaman yoksa şöyle yapalım. O zaman parçalarla bitirelim. Ozanlık geleneği, Ozanlar Festivali yapıyoruz.
Bir şey sormak istiyorum, pardon.
Bir de tabii buyurun.
Şimdi ozanlık deyince, aşıklık denilince Anadolu'da düzeni sorgulayan bir yapı ortaya çıkıyor. Son yüzyıllarda bu anlamda siyasal bir ozanlık geleneği oluşmadı. Yani genellikle ahali vahaliden öteye geçmeyen bir sunum yapılıyor. Siz hangi gruptasınız? Teşekkür ediyorum.
Kime soruyor?
Yani ikinize de soruyorum.
23 Eylül'de sorsaydın. Şimdi basın şeyi çalışıyor.
Yani şimdi
Yani Sinem Bacı'yı ben sizi biliyorum.
Yani vahali diye hangi grupta?
Yani nefeslerinizi biliyorum ama diğer dostumuzun nefeslerini bilmiyorum.
evet, evet. Tamam.
Ayıp olur.
Evet.
Söyledim.
Bu iki grubu biraz daha açar mısınız?
Yok yok, şey yapalım.
Yok yok yok.
Tamam, yeter yeter.
Şu anlaşıldı.
Yeterli. Bence Ozan'ım, Ali abi sen çal söyle bir nefes.
Evet, hemen bir cevap verirseniz evet.
Sinem Bacı da söylesin. Onu bence 23'ünde sorarsın yanlış abi.
Yani siyasal yönüyle.
Evet, peki. Anladım. Önemli bir soru aslında tabii ama 23'ünde belki tamam.
Ama 23 Eylül bugün basın şeyi.
Peki tamam.